Burada da buna mukabil Tokat'ta haklı bir istekte bulunan bir ihtiyarın isteğini alakayla dinliyor. Ve bunu dinledikten sonra valiye, defterdara kat'i emirler verdi. Kısa zamanda bu insanın, bu haklı insanın isteği yapılacaktır ve bana da bildirilecektir diyerekten emretti. Turhal'da bir harpte bacağını kaybetmiş bir köylünün istidasını dikkatle okuduğunu görüyoruz.
Evet.
Ve burada da adamın istida sahibinin haklı olduğunu gördü, anladı ve lazım gelenlere bu isteğin yapılmasını emretti.